Merhaba, sizlere Avrupa'nın bir numaralı ödüllü oyuncak markası Vtech'in son derece eğitici Öğretmenim Kaplumbağa ürünü tanıtacağım. Öğretmenim Kaplumbağa oyuncağı ile hem eğlenip hem öğrenmek çok kolay. iki ile beş yaş aralığına hitap eden bu ürün, harfleri, sayıları, hayvanları, şarkı ve hikayelerle öğretir. Açma kapama düğmesi ve üç farklı mod bulunmaktadır. Ebeveynler için otomatik kapanma ve burada gördüğümüz ses kontrol tuşu ile daha kısık seste kullanım imkanı sunmaktadır. Burada bulunan renkli tuşlarla senkronize çalışan on altı farklı sayfanın her birinde farklı hikayeler ve harfler bulunmaktadır.
Öğrenelim alfabeyi, hayvanları, sayıları, şekilleri. A B C öğrenmek istiyorsan şimdi kitabı aç. Hadi daha çok öğrenelim. C harfini bulabilir misin? Evet, C. dört rakamını bulabilir misin? Evet, dört.
Sayfaları çevirdikçe hikayelerle çocuğunuza sayıları, renkleri ve harfleri öğretiyor. Alt kısımda bulunan tuşlar her modun özelliğine göre sayı saymayı, hayvanların seslerini tanımayı ve melodileri öğretir. Kaplumbağanın şapka kısmında bulunan soru işaretli kırmızı tuş ile çocuğunuza sorular sorarak eğlenceli aktivitelerle öğrendiklerini pekiştirmesini sağlar. Ürün iki adet kalem pil ile çalışmaktadır. İçerisinde deneme pilleri mevcuttur. Ürünü aldıktan kısa bir süre içinde pilleri değiştirmenizi tavsiye ederiz. Okul öncesi ilk eğitim aşamasında bu ürün çocuğunuza sebep-sonuç ilişkisi kurmayı, el-göz koordinasyonu geliştirmeyi ve keşfetme duygusu kazanmasını sağlar. Bir başka vtech ürün tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.